Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda ele alacağımız konu yine N B A takımlar tanıtımı olacak. Bu videoda tabii ki e, ilk videoda bölüm iki diye takım tanıtımı diye eski şampiyon Golden State Warriors'u tanıttık. Onu yüklemiş durumdayız. Umarım izlersiniz, beğeniyle izlersiniz. Bu ikinci videoda da e, bölüm üç diye gelecek olan takım tanıtımı olarak Los Angeles Clippers takımını tanıtmaya çalışacağız. Öncelikle e, abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın. E, zil, zillerinizi açın. Bu videolar, takım tanıtım videoları seri olarak gelmeye başlayacak. Başladı zaten gelmeye. Elimizden geldiği kadar fazla takımı tanıtmaya çalışacağız. Videolarla tabii ki N B A'in açılışına, normal sezon açılışına iki gün kala elimizden geldiği kadar devam edeceğiz. Açılışla beraber bu hafta boyunca hem takımları tanıtıp hem tahminleri vereceğiz. Bol bol N B A videoları gelecek arkadaşlar. Tabii ki basketbol N B A geri dönüyor. Kazandırmaya tekrardan başlayacağız. Devam edeceğiz. Sezon boyunca kazandıracağız. Euroleague zaten başladı. Orada da güçlü bir şekilde olacağız. Ee, futbol tahminlerimiz de devam ediyor. Oynatma listelerine bunlar eklenecek. Sezon boyunca kullanabileceğiniz bu takım tanıtım videolarını izleyebilirsiniz. Oynatma listesinde bütün N B A videolarını koyacağız. Tabii ki Euroleague videolarını da orada sıralayacağız. Ee, oynatma listesinde istediğiniz bir şekilde seri bir şekilde izleme şansı bulacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz zaman, istediğiniz saatte ve günlerde size kalmış bir mesele, rahatlıkla bulabileceksiniz. Şimdi potansiyel olarak benim adlandırabileceğim gizli şampiyonluk adayı potansiyeli olan bir takımı tanıtmaya çalışacağım size. Los Angeles Clippers. Yani L A'in, Los Angeles'in daha küçük takımı gibi gözüken Lakers'tan sonra daha küçük takımı gibi gözüken Clippers hala şampiyonluğu N B A'de bulunmamakta. O yıl bu yıl mı acaba göreceğiz. Ama o potansiyele sahip olduklarını kadro derinliğiyle beraber, kadro kalitesiyle beraber size değerlendirmeye çalışacağım. Ve kadroda ne durumda olduklarını ve tahminleri kısaca vermeye çalışacağım.
İlk olarak point guard pozisyonunda bir numarada yani Reggie Jackson, geçen yıldan olan Reggie Jackson'a burada John Wall katıldı. Tabii John Wall eski Washington günlerinden uzak olsa da bu yıl daha iyi bir şekilde geri dönüş yaptığını hazırlıklı maçlarından gördük. Yedek guard olarak etkili bir oyun sergileme durumu var. iki numaraya geçiyoruz. iki numarada shooting guard, yani iki numarada Paul George var. Tabii hem topu taşıyabilen, hem asist özelliği, rebound özelliği olan, üçlüğü olan, defansif özellikleri de olan Paul George takımın bir, ikinci ya da birinci lideri olarak bu sezonda etkili bir e, sezon geçirmesini bekliyorum. Tabii eğer olağanüstü bir sakatlık durumu söz konusu olmazsa. Oradaki rotasyonda çok güçlü olduklarını görüyoruz. iki numarada ve üç numarada genellikle oynayabilecek oyuncular. Paul George ilk beşte yer alacak. Norman Powell yedekten de gelebilir. Bazen ilk beşte de girebilir. Terance Mann, o da genç oyuncu, güçlü oyuncu. Luke Kennard üçlüklerinle beraber bazı üç maçlarda dört beş üçlük rahatlıkla sıralayabilecek bir oyuncu. Yani iki numarada çok güçlü olduklarını görüyoruz. Ve hızlı bir şekilde geçiyoruz. üç numaraya shooting guard. Orada da kim var? Kawhi Leonard var. San Antonio Spurs'ta şampiyon olan ve gidip Toronto'yu neredeyse tek başına şampiyon yapan Kawhi Leonard var. Sakatlıktan geri dönüyor ama e, bazı videolar var, bazı resimler var. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Araştırın, bulun. Kawhi Leonard'ın bu yaz ne kadar çalıştığını ve ne kadar kazı, kaslarının güçleştiğini görebilirsiniz. Çok iyi bir şekilde geri dönülmesi bekleniyor. Tabii ki onu ne kadar sağlıklı tutup koruyabilirlerse playoff öncesinde o kadar daha büyük şampiyonluk adayı olacaklardır. Liderliğinle ve hem sayı hem defans her şeyi yapabilen bir oyuncu olduğu için Kawhi Leonard M V P adayı da olabilir. O yüzden bu yıl ondan çok şey bekleniyor. Sağlıklı dönüşü gerçekten dedikleri kadar varsa. Orada tabii ki Nicolas Batum da var. Yedekten gelecek olan Amir Coffey gibi bir genç de var. Geliyoruz dört numaraya. dört numarada da güçlü rotasyon var. Özellikle defansif olarak Markieff Morris büyük bir ihtimalle e, ilk beşte yer alacak. Yedekten gelecek olan Robert Covington var. Bu iki oyuncu aynı şekilde beş numarada da bazı maçlarda süre alabilirler. E, Diabate de var, genç oyuncu. O da tabii ki ufak tefek sürelerle dinlendirmek amacıyla destek verecektir. Ve beş numara center'a geliyoruz. beş numara center'da daha fazla oynayacak olan Ivica Zubac var ve genç Moses Brown var.
Zubac geçen sezonla birlikte geliştiğini gösterdi. Bu yıl biraz daha fazla gelişmesi bekleniyor. Orada hem defansif hem uzunluğu hem sayı bulabilme imkanı olarak etkili oynayan bir oyuncu center olarak. Tabii ki dört ve beş numarada biraz eksiklik olduğunu da söyleyebiliriz. Ee, sezon boyunca orada bazı rotasyonlar, bazı e, değişiklikler, bazı transferler gelebilir. Daha da güçleşmek adıyla. Şimdi böyle geniş bir kadroya sahip olduklarını gördüğümüz zaman bu takımın rahatlıkla e, dediğim gibi e, gizli, kimsenin hesaba koymadığı gizli, enteresan bir şekilde Toronto'da olduğu gibi Toronto Raptors'ta Kawhi Leonard e, özellikle playoff'larda sağlık girip Paul George da sağlık girebilirse ve genelde sağlam oynayan oyuncular ve daha fazla süre alan oyuncular sağlıklı kalırlarsa rahatlıkla şampiyonluk adaylarından biridir diyebiliriz bu takıma. Potansiyel ilk beşini bir konuşalım ve yedekten alınacak performansları da görelim. Bu daha iyi bir şekilde netleşecek kafamızda arkadaşlar. Potansiyel ilk beş olarak tabii ki bazı maçlarda Reggie Jackson bağırcıması alır, John Wall başlayabilir. Ama biz Reggie Jackson diyelim, e, rahatlıkla on sayı alabileceğin bir oyuncu. Üçlüklerde girdiği zaman on beş sayıyla çıkabilen bir oyuncu. Olağanüstü maçlarda yirmi sayıyı da rahatlıkla bulabilen bir oyuncu. Guard rotasyonunda. iki numarada Paul George var. Skorer özelliği zaten öne çıkıyor. İçeri girip sayı bulabiliyor. Faul alabiliyor. Üçlüğü var. Asistleri var. Defansı var. Reboundları var. Her şeyi yapabilen bir oyuncu. Rahatlıkla her bir maçta sağlıklı olduğu takdirde yirmi beş sayı rahatlıkla, bazı maçlarda otuz kırk sayıya çıkabilen bir oyuncu, shooting guard gibi gözüküyor. Geliyoruz üç numaraya. Kawhi Leonard. O da tabii ki fazla süre aldığı maçlarda otuz dakika civarında rahatlıkla yirmi sayıyı bulabilen bir oyuncu ve bazı maçlarda tabii liderliğini gösterip hem defansif özellikleriyle hem asistleriyle birlikte e, rahatlıkla otuz sayıya da çıkabilen, fazlalara da çıkabilen bir oyuncu. Geliyoruz dört numaraya Markieff Morris. Onun da köşe üçlükleri var. Bazen pot altında beş numara olarak da görebiliriz. Pot altından da sayı üretebilen bir oyuncu, orta mesafesi de var. Ve beş numarada Ivica Zubac'a geliyoruz. Orada dönüşümlü Moses Brown'la kullanılacaktır. O da e, iyi süreler aldığı zaman rahatlıkla on sayıya ulaşabilen bir e, center point double double'lar yapabilen bir oyuncu. Defansif özellikleri çok güçlü olmasa da yine de biraz ona sahiptir Ivica Zubac. Ondan da daha kendini geliştirip bir performans bekleniyor.
Böyle yaptığımız ilk beş potansiyeli olarak ortaya çıkan en az bir yetmiş beş sayıyı beşten rahatlıkla alabilecek bir takım görüyoruz. Tabii ki bazı maçlarda bazı oyuncular olağanüstü durumlara çıktığı zaman bu rahatlıkla seksen doksanların üzerine çıkabilecek bir potansiyel. Geliyoruz yedeklere. Yedeklerde John Wall rahatlıkla her maçta on sayı atabilecek. Yedekten gelse bile on on beş yirmi dakika süre alsa bile yine on sayı rahatlıkla atabilecek. Üçlükleri girdiği zaman daha üst seviyelerde çıkabilecek bir oyuncu. Eski yıldızlardan biri. Eski durumuna gelmese bile, orta seviyede olsa bile iyi bir destek verebilecek bir guard. iki numarada yedekten gelecek olan Norman Powell var. O da etkili oynayabiliyor. İçeri girip sayı üretebiliyor. Üçlüğü de var. Terance Mann var. Luke Kennard var. Hem üçlük hem içeri girip sayı üretebilen Terance Mann genç oyuncu var. üç numaraya gelince tabii ki yedekten Nicolas Batum'u görüyoruz ve Amir Coffey'i. Nicolas Batum bazı maçlarda dört numarada oynayabilir. O da üçlüye de sahip, köşe üçlüklerine de sahip. Pot altından da sayı üretebilen bir oyuncu. Tecrübeli, çok akıllı oynayan bir oyuncu. dört numarada Robert Covington'ı görüyoruz. O da üçlük sahibi. O da rahatlıkla sekiz sayı atabilen bir oyuncu. Yedekten geldiği zaman ve Moses Brown da rahatlıkla yedekten bir on on beş dakika sürede altı sayı bulabilen bir oyuncu. Öyle bir uzun pot altından rahatlıkla sayılar üretebilen bir genç. Böyle yaptığımız yedek performansını da bir araya çekersek rahatlıkla kırk beş sayı en az yedeklerden de bench'ten de alabilecek bir potansiyele sahip bir takım görüyoruz burada. Ve toplam sayıda nereye gidiyoruz? yetmiş beş artı kırk beş, yani bu takımının minimumu yüz yirmi sayı ve bir de ekleme gerekirse üçlükçüler çok, üçlük yüzdesi çok bu takımda. Sıralama yaparsak Reggie Jackson'ın üçlüğü var, John Wall'un üçlüğü var yüksek yüzdede. Paul George'un var, Norman Powell'ın var, Luke Kennard'ın var, Terance Mann'in de var, Kawhi Leonard'ın da var, Nicolas Batum'un da köşe üçlükleri var, Markieff Morris'in de üçlükleri köşeden var. Yani Robert Covington'u da ekleyebiliriz burada. Onun da üçlükleri var. Ivica Zubac dışında ve belki Moses Brown dışında hepsinin rahatlıkla üçlük yüzdeleri yüksek olabilen bir takım görüyoruz burada. Burada sadece üçlükten ne kadar maç kazanacaklarını, kazanabileceklerini gününde oldukları zaman görebiliyoruz. Defansif olarak da çok güçlü bir seviye takım. Yani Reggie Jackson'ın ve John Wall'un o kadar defansif gücü olmasa da Paul George, Kawhi Leonard, Ee, Nicolas Batum, Robert Covington ve Markieff Morris gibi bir oyuncular. Tabi Ivica Zubac'ı da oraya ekleyebiliriz. Defansta güçlü oynayabilen oyuncular. Yani ne kadar güçlü olduklarını ve gizli favori olduklarını bu şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Tahminen elli elli beş galibiyet arasında alacaklardır ve ilk dördü zorlayacaklardır diye düşünüyorum. Ama kesin olarak ilk altıda olurlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Biz de karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.